Merhaba sevgili kovalar. Bugün 20 Şubat 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün yaşamınızda otorite kavramları ve üst pozisyondaki kişilerle ilişkilerinizde önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Bu kişilerin sizin projelerinizde arkanızda durması geniş çaplı bazı planlarınızı da uygulamaya koymak için çok destekleyici olacak. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Şubat 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah 5.32'de Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Akrep Burcu'ndaki Ay bugün duygularımızı derinleştirirken daha hırslı ve tutkulu enerjiler verebilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay-Neptün olumlu açısı sezgilerimizi güçlendirebilir ve ilişkilerimizde empati yapmamızı da kolaylaştırabilir. Sosyal ilişkilerimize olumlu yansıyacak bu durum çevremizden çeşitli destekler de bulabileceğimizi işaret ediyor. Gün içerisinde sevdiklerimiz ve yakınlarımızla daha fazla ilgilenebilir, ruhsal çalışmalar, bakım ve yardım faaliyetlerine de zaman ayırabiliriz. Gece saatlerinde etkinleşecek olan Ay-Jüpiter üçgen açısı pozitif enerjileri arttıracaktır. Gece saatlerinde meditasyon yapabilir, dua edebilir, dilek dileyebiliriz.